Yusuf, senin en sevdiğin yemek hangisi?
Sarma.
Sarma. Bugün Yusuf için özellikle, tabii ki Zeynoş senin için de sarma yaptık. Şimdi kapağını kapatacağız. Pişmesini bekleyeceğiz. Hadi alın koyun kapağını. Hadi bakalım.
Camından.
Evet, kulpundan tut.
Aa, parmağım.
Pişince görüşeceğiz. Zeynoş arkadaşlar kapağı kendisi kapatmadığı için yeniden kapağı açıyoruz. İstek üzerine <laughs> kendisi kapatacakmış. Hadi kapat bakalım kapağını yemeği. Heh. Aferin sana prenses. Evet arkadaşlar, Zeynoş ile Yusuf'un sarmaları <laughs> pişti ve şu anda yemeye başladılar. Hadi yiyin bakalım. Tadı nasıl? 10 numara. Tadı nasıl?
Olma.
Oo, afiyet olsun. Zeynoş gayet güzel herhalde.
Like atın, like.
Evet, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Ve abone olun, yorum yazın.
Hoşçakalın.